Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün köy inceleme serimizin tam tamına 72.si ile devam ediyoruz. Serimizin bir önceki videosunda yorumlarda kodlarınızı paylaştınız. Şimdi oradaki kodlardan çekilişimize başlayarak köy incelememizi gerçekleştirelim. Hemen buradan sitemize geçiyoruz. İlk olarak buradaki kodu aldık. Yani köy inceleme 71'deki kodu. Çekiliş yapacağımız programa kodu yapıştırdık ve yorumlarda 139 yorum bulunmuştu. Rastgele bir kişiyi seçtik. Serkan Serkan isimli arkadaşımız, abi köyümü incelersen demiş, kodunu paylaşmış, seviliyorsun demiş. Eyvallah Serkan kardeşim, şans sana güldü. Hemen buradan oyunumuza gelelim. Kodu paylaşıp ilk köyümüzde başlangıç yapalım arkadaşlar. İnanın çok fazla arkadaşımızdan istek olduğu için bu şekilde bir çekiliş yöntemi yapıyoruz. Program rastgele belirliyor. O yüzden ilk köyümüzde şimdi başlayalım. 131. seviye Serkan George TR köyü Hayalet Diyarı klanında 6. seviye bir klana sahip. Büyük pozisyonunda kazanılan savaş yıldızı 506, belediye binası 11'e göre fena bir sayı değil, biraz daha yüksek olabilirdi. 600'lerde 700'lerde olursa daha güzel olacaktır. Klan savaşlarına katıl kardeşim, ganimet açısından da önemli. Şimdi laboratuvarına baktığımızda belediye binası 11'e yeni geçtiğini görüyorum. Elektro açık değil, atıcı basılmamış. Şimdi direkt bir tane inşaatçınla eğer depolarını tamamladıysan bir tanesini hemen kışlaya, bir tanesini kara kışlaya ayır. Elektro ve buz golem açılsın. Elektro birimi açılana kadar atıcını 3. seviyeye basabilirsin. Daha sonrasında elektro açılır. Hemen elektro ejderi basarsın. Sonrasında da melek ve atıcını yükseltirsin. Bu şekilde laboratuvarda ilerle kardeşim. Köyüne bakalım. Köyünde neler eksik? Ne durumda? Evet, şimdi savunmaları falan bir tarafa toplamışsın. Duvarların fena değil. Gayet güzel hatta. Belediye binası 10'da maxlamışsın. Şimdi yeni aldığın duvarları da yavaştan yükseltiyorsun. İlk olarak bakmamız gereken depolar. Depolar şu an yükseltilmemiş. İnşaatçıların bir tanesi boşta. Direkt inşaatçılarınla depolarını bir yükselt. Altın, iksir ve kara iksir depolarının hepsi tamamlansın. Depolar bittikten sonra ordu kamplarına bakalım. Ordu kamplarını yükseltmemişsin. Depolardan sonra ordu kamplarına geçebilirsin. Laboratuvarın yükseliyor. Çok güzel. Bunlar yapılırken bir tane inşaatçın kesinlikle kışlanı yükselsin. Elektro çok önemli. Hani kara kışlayı biraz daha uzun vadede açabilirsin. İlk olarak kışlanı yükseltip elektronu aç. Söylediğim şekilde devam. Şimdi bir tanesiyle kesinlikle kışlanı açıyorsun. Diğer 4 tane ile depolarını yükseltmeye başlıyorsun. Bütün depolar bittikten sonra ordu kamplarına geçiyorsun. Ordu kamplarından sonra da yeni almış olduğun buradaki savunmalarını yükseltiyorsun. Bu şekilde ilerle. Bunlar bittikten sonra da taktik avcı uçağını 2'ye yükseltip cehennem kulelerine geçersin.
Barbar Kral şu an 24 oluyor. Kraliçen 36. Hero'ların seviyesi fena değil. Barbar Kral'ın birazcık geride ama olsun, gayet güzel. Sonuçta savunmaların hepsini maxlamışsın. Hero'larını beklemenin hiçbir mantığı yoktu. Gayet güzel ilerliyorsun. Gelişmeye devam et. Kristal 3 ligindesin. Kullanmış olduğun orduda madenci kombinasyonu. Tabii ki bu da bir tercihtir. Sen bilirsin. Bence okçu barbar kombinasyonu daha hızlı gelişimini sağlar. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim. Bir sonraki köyümüzü hızlı bir şekilde belirleyelim. Gelen arkadaşımız Osman Şen. Kodunu paylaşıp ne zaman belediye binası 11'e geçeyim yazmış. Hemen bakalım Osman kardeşim. Daha sonrasında da senle paylaşalım. Tamamdır. Oyuna geçiş yaptık. Buradan kodunu paylaşalım. Osman isimli köydeyiz. Kavimler Göçü 2 klanında 4. seviye büyük pozisyonunda kazanılan savaş yıldızı 253. Belediye binası ona göre güzel bir sayı. Şimdi laboratuvarına baktığımızda laboratuvarın gayet başarılı duruyor. Yarasa büyüsünü aç bir an önce. Yarasa büyüsünü yükseltebilirsin. Onun dışında ilk olarak tabii ki yarasa büyüsü açılana kadar kesinlikle dondurma büyüsünü bas kardeşim. Dondurma büyüsünden sonra da yarasayı basarsın. Bu şekilde ilerlersin. Şimdi köyüne bir bakalım. Ona göre belediye binası 11'e geç ya da geçme deriz. Baktığımızda şu an eksik olarak nelerim var? Bomba kulesi tamamlanmış. Burada bir tane okçu kulesi var. Onun dışında savunmaların maksimum seviyeye ulaşmış. Çok güzel. Her şeyin maksimum, bir tek duvarlarında eksiklik var. Barbar Kral'ın 31 oluyor. Kraliçen 36. Mükemmel bir köye sahipsin. Hiç bekleme. Zaten inşaatçıların hepsi boşta. Bir tanesiyle şuradaki okçu kulesini basarsın. Hatta direkt ganimetin olursa belediye binasını yükselt. Sonrasında buradaki okçunu da basarsın. Onun dışında her şeyin maksimum. Direkt belediye binası 11'e geç. Belediye binası 11'e geçince ilk olarak depoların hepsini tamamla. Depolar bittikten sonra bir tane kışlanı, bir tane kara kışlanı yükselt. Daha sonrasında da ordu kamplarını ve laboratuvarını tamamlarsın kardeşim. Ya da laboratuvarı ilk başta da basabilirsin. Tercih senin. Ama bence ilk depolarını tamamla, bir kafan rahatlasın. O sırada zaten laboratuvarını yükseltmeden şu anki eksikliklerini tamamlarsın. Sonrasında da klan kalesini basıp yeni gelen savunmalarını alabilirsin. Usta 3 ligindesin. Bebek ejder saldırısı çok güzel ilerliyorsun. Hatta kupanı biraz daha altın ve kristale düşürebilirsin. Burada güzel ganimet varsa da kesinlikle burada devam et. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim. Bir sonraki köyümüze hızlı bir şekilde geçiş yapalım. İsimsiz tayfa kodunu direkt paylaşmış. Kodunu alalım. Şuradan oyunumuza geçelim. Bakalım isimsiz tayfanın köyüne.
IMNLA isimli bir köy 78. seviye The Dark Lords klanında 10. seviye klan var. Büyük pozisyonda kazanılan savaş yıldızı 95. Fena bir sayı değil, güzel, hatta belediye binası 8'e göre gayet başarılı. Şimdi laboratuvarda öfke büyüsünün seviyesi düşük. Direkt öfke büyüsünü yükselt. Sonrasında direkt şifaya geç. Şifa da bittikten sonra Pekka'nı basıp biniciye geçebilirsin. Laboratuvar bu şekilde. Köyüne bakalım. Şimdi köyüne baktığımda inşaatçıların uyuyor. Bu yanlış bir şey. Hemen savunmalarına bakalım. Havanlar basılmamış. Hava savunmaları basılmamış. Büyücü kuleleri basılmamış. Okçu kulelerinde eksiklik var. Hemen bunlara bakalım. Tamam, bunlar tamam. Savunma anlamında başlaman gereken bir tane eksik hava savunması var. Bir tane hava savunmasını bir yükselt. Sonrasında direkt büyücü kulesini yükselt. Burada bir tane büyücü kulesi var. Bunu tamamladıktan sonra eksik kalan okçu kulelerini basarsın. Zaten okçu kulelerinden sonra iki tane de havanın var. Onları tamamlarsın. Savunma anlamında belediye binası 8 maxlanıyor. Son bir tane de topun kalıyor. Onu da tamamlarsın. Barbar Kralı'na baktığımızda maksimum çok güzel. Ejder saldırısı yapıyorsun. Altın 1 liginde bence ejder saldırısına gerek yok. Okçu barbar kombinasyonu kullanabilirsin. Ama kesinlikle şu inşaatçıların boşta kalmasın kardeşim. Zaman kaybediyorsun. Direkt bu inşaatçılarını doldur. Zaten savunmalarında bir şey kalmamış. Onları da bir an önce bitirip belediye binası 9'a geçiş yaparsın. Duvarlarında yarısı tamamlanmış. Duvarların zaten fena değil. Belediye binası 9'a geçmen için de engel değil. Savunmaların bittikten sonra dediğim gibi söylediğim sırayla ama kesinlikle ilerle. Savunmaların hepsi bitince de belediye binası 9'a geçersin. Tebrik ederim. Başarılarının devamını dilerim. Bir sonraki arkadaşımızla hemen devam edelim. Aras Gölçik. Abi ganimet arabasını alıyorum. Beni oyundan atıyor. Nedenini biliyor musun? Evet, oyunda güncelleme hakkında bir sorun olmuştu. Daha sonrasında oyunu güncellemesini yapınca oyun düzeldi. Hepimizde oldu bu. İO tek bir sevdam kodunu paylaşmış. Hemen arkadaşımızın köyüne bakalım. <clears throat> Şuraya kodu paylaşalım. Oğuzhan isimli köydeyiz. 146 seviye. Savaşçılar klanında. Klanda 18. seviye. Klanın yardımcı lideri. Kazanılan savaş yıldızı 803. Belediye binası 11'e göre gayet başarılı bir sayı. Şimdi tahminimce belediye binası 11'e geçeli çok fazla olmamış. Elektro basılmış, tamamlanmış.
Hatta birazcık olmuş ya. Ama atıcıyı neden yükseltmedin onu anlamadım. Onun yanında ejderi ve meleği de basmamışsın. Şimdi ilk olarak atıcını bir yükselt. Atıcı bittikten sonra direkt meleğe geçersin. Melek bittikten sonra madencini basıp sonrasında da ejderini bas kardeşim. Bu şekilde ilerle. Kara kışlanı yükselterek buz golemini açmayı da unutma. Koruyucun 7. seviye. Depolarına bakıyorum. Depoların ağzına kadar dolmuş taşmış. Çok güzel. Şimdi depolar basılmış mı basılmamış mı anlamadım. Basılmış. Tamamdır. Basman gereken neler var? Laboratuvar tamamlanmış. Ordu kampların eksik var mı? Ordu kamplarında eksik bulunuyor şu an. Ordu kamplarına geçmişsin. Depoların eksik gibi gördüm. Belediye binası 11'de sanki depolar 12. seviyeydi diye hatırlıyorum. Depoların bütün seviyesini tamamla kardeşim. Eğer ki tamamlanmadıysa. Evet, doğru hatırlamışım. 12. seviye depo. Şimdi ilk olarak depoların hepsini tamamlayarak başla. Altın ve iksir depoların hepsi bitsin. Depolar bittikten sonra eksik kalan bir tane ordu kampın kalmış. Onu da bas. Hatta depolarını yükseltirken bir tane ordu kampını da aradan çıkart. Atıyorum 3 tane altın deposunu bas. Bir tane de ordu kampını bas. Onun yanında bir tane de iksir deposu basarsın. Kesinlikle ordu kampını bitir. Diğerleri yükseliyor zaten. Asker sayın artsın. Şimdi ordu kampları dedik, depolar dedik. Klan kalesine bakalım. Klan kalesi tamamlanmış. Muhteşem. Depolar ve ordu kamplarından sonra bir tane kara kışlanı yükseltip direkt cehennem kulelerine geç. Cehennem kuleleri 5. seviyeye kadar getir. İkişer tane seviyesi var. Bunlar tamamlandıktan sonra da X yaylarını basarsın. Bu şekilde ilerle. Koruyucun 7. seviye. Lig bittikten sonra koruyucuna birazcık aban 15. seviye, 20. seviye buralara kadar aralıksız getirmeye çalış. Hatta bir sonraki klan ligine kadar aralıksız basabilirsen çok güzel olur kardeşim. Barbar Kralı'na baktığımızda 40. seviye gayet güzel. Kraliçene bakalım. Kraliçen nerede? Kraliçen de hemen yanındaymış. 44. Onun da seviyesi güzel. Gayet güzel ilerliyorsun. Altın depoların, iksir depoların, kare iksir depon hepsi dolu. Güzel bir şekilde ganimet kasıyorsun. İnşaatçıların dolu. Mükemmelsin. Tam anlamıyla bu şekilde gelişmeye devam et. Titan 1 ligindesin. Kullanmış olduğun ordudan memnunsan, lav tazı balon kombinasyonundan memnunsan çok güzel bir ligdesin. Güzel ganimet kasarsın. Zaten buradan da belli oluyor. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim Oğuzhan kardeşim. Bir sonraki köyümüze geçelim. Hemen şirket hesabı tebrikler demiş. Teşekkür ederim. Bir sonraki arkadaşımıza geçelim. Serkan Benli yazmış. Yani BNL yazmış. Kodunu paylaşıp abi sence köy binamı basayım mı yoksa daha bekleyeyim mi karar veremedim demiş. Hemen kodunu alalım Serkan kardeşimizin. Oyunumuza geçelim.
Bakalım bir bassın mı köy binasını, basmasın mı bilgilendirelim. Gün batımı köyündeyiz. 62. seviye, klanı yok. Kazanılan savaş yıldızı 347. Belediye binası 8'e göre mükemmel. Tebrik ederim. Ama şu an klanın yoksa eğer bir klana katıl, gelişimine devam et. Öfke büyüsü 4, bunu yükseltmen gerekiyor. Daha sonrasında da şifa büyüsünü bas kardeşim bir an önce. Bunlar tamamlandıktan sonra da goleme geçiş yaparsın. Köyüne bir bakalım. Belediye binası 8'e göre gayet güzel duvarlarım var. Muhteşem. Hepsi tamamlanmış. Altın deposunu yükseltiyorsun. Diğeri 11, güzel. Şimdi tahminimce 8'e zaten basayım mı basmayayım mı karar veremedim demişsin. Galiba belediye binası 8'e basmışsın. Şimdi depolar tamamlanıyor. Hava savunmalarına bakalım. Direkt hava savunmalarıyla başla. Belediye binası 8'de klan savaşlarında özellikle rakipler ejder saldırısını çok kullanır. O yüzden hava savunmalarını bas. Hava savunmalarından sonra büyücü kulelerini yükseltip direkt okçu kulelerine geçersin. Bu şekilde ilerle. Barbar Kral'ın 10. seviye. Eğer ki belediye binası 9'a geçeyim mi diye soruyorsan kesinlikle geçme. Bütün savunmalarını tamamlamalısın. Savunmalar bittikten sonra geçersin. Altın 3 liginde okçu barbar kombinasyonu mükemmelsin, yani diyeceğim bir şey yok. Bu ganimet bu orduyla bu kupada en güzel ordu kardeşim. Bu şekilde ilerlemeye devam et. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim. Hemen bir sonraki köyümüze geçiş yapalım. Manyak Gamer yazmış. Hiç bakmadım, bakar mısın köyüme demiş. Kodunu paylaşmış. Tabii ki bakarım kardeşim. Buradan seçim hakkı size geldiğinde rastgele belirlediğimiz köylerin hepsine bakıyorum. Tabii ki birazcık şans. Bazen yeri geliyor 10 videonun yorumuna yazıyorsunuz fakat çıkmıyor. Hüso Life köyündeyiz. 104 seviye. Vatan klanında klanda 14. seviye. Kazanılan savaş yıldızı 300. Belediye binası ona göre güzel bir sayı. Biraz daha yükselt. Klan savaşlarına katıl özellikle. Şimdi yarasa büyüsü açık değil. Yarasa büyüsünü hemen bir açıyorsun. Kara kışlanı yükseltiyorsun. Laboratuvar anlamında laboratuvarın gayet başarılı. Her şeyin neredeyse maksimum. Yükseltebileceğin en önemli küçük büyülerin kalmış. Dondurma büyüsü ve zehir büyüsü. Bunları bir an önce tamamla. Buradaki askerlerin çok güzel. Dediğim gibi dondurma büyüsü, zehir büyüsü. Daha sonrasında da yarasa büyüsü açılınca kara büyü fabrikasındaki yarasa büyüsünde geçersin. Dondurma ve zehirden sonra. Belediye binası ona göre duvarların muhteşem. Hepsi tamamlanmış. Savunma anlamında hiçbir eksik göremiyorum derken bir tek toplarını gördüm. Onun dışında pardon bayağı bir varmış eksiğin. Şimdi önemli olan şeyleri tamamlamışsın. Laboratuvar ordu kampı bitmiş. Cehennem kuleleri, X yayları, hava savunmaları bitmiş. Çok güzel.
Şimdi yükseltmen gereken direkt büyücü kuleleri var. Büyücü kulelerin hepsini belediye binası 10'daki maksimum seviyeye kadar getir. Büyücü kuleleri bittikten sonra okçu kulelerini tamamlayıp sonrasında topları basabilirsin. Bu şekilde ilerle kardeşim. Bomba kulelerini de en sona bırak. En son bomba kulelerini basarsın. Şimdi Kristal 2 liginde Pekka basmışsın, arkasına da büyücü. Bence okçu barbar kombinasyonu kullanmalısın. Fakat şöyle bir şey söyleyeyim. Bu orduyu da kullanabilirsin çünkü duvarların hepsi maksimum seviyeye ulaşmış. Tercih senin. Barbar Kral'ın 22, Kraliçen 25. Gayet güzel, ideal, fena değil yani. Onları da bir yandan yükselt. İlk olarak Barbar Kral'ını 25'e getir. Sonrasında Kraliçeni 26'ya, bir sonrakinde Barbar Kral'ını 26'ya, yani eşit mesafede kademeli olarak ilerlet kardeşim. Tebrik ederim. Başarılarının devamını dilerim. Bir sonraki köyümüze hiç vakit kaybetmeden geçelim. Şimdi Samet Uzun yazmış, köyümü inceler misin? Samet kardeşimizin köyünü iyi hatırlıyorum. Canlı yayında incelemiştik. O yüzden diğer arkadaşlarımıza hak geçmesin. Hemen diğer arkadaşlarımıza geçelim. Jado Live Nugget yazmış. Kodunu paylaşmış. Kodunu alalım. Hemen oyunumuza geçelim. Samet kardeşim lütfen gönül koyma. Fakat köyüne bakmıştım canlı yayında. İsminden hatırladım. O yüzden diğer arkadaşlarımıza hak geçmesin. Evet, kodda bir hata var. Judo Live Nugget yanlış yazmış. O yüzden bir sonraki köyümüze geçiyoruz arkadaşlar. Vortex TV. Abi 3 video önce attım ama paylaşmadın demiş. Keşke kodunu yanına yazsaydın da inceleseydik kardeşim. O yüzden bir sonraki köyümüze geçiyoruz. Yahya Poyraz. Abi işimi çok iyi biliyorum ama incelersen mutlu olurum. Kara iksir birliklerini kullanmıyorum, atıcı hariç demiş. Kodunu paylaşmış. Kodunu alalım. Hemen oyunumuza geçelim. <clears throat> 1x1Y köyündeyiz. Türkiye'm klanında. 122. seviye bir köy. Klan 7. seviye. Şimdi belediye binası 11'e göre kazanılan savaş yıldızın düşük. Bunu birazcık yükseltmen gerekiyor. Laboratuvarına baktığımızda ilk olarak elektro ejderle başlaman gerekiyor. Elektro ejderden sonra atıcını basman gerekiyor. Atıcını bastıktan sonra da meleğe geçip sonrasında dondurma ve zehir büyüsü olarak ilerleyebilirsin. Araya balonu da basabilirsin. Balon da elektro ejderle kullanılır.
Şimdi laboratuvarın yükseliyor. Gayet güzel. Depoların tamamlanmış mı? Depolar tamamlanmamış. Direkt inşaatçılarınla bir depolara el at. Depoların hepsi bittikten sonra ordu kamplarına geçersin. Ordu kamplarından sonra da direkt basman gereken taktik avcı uçağını ikinci seviyeye basmak olsun. Bu şekilde ilerle. Taktik avcı uçağından sonra da cehennem kulelerini maxlayıp X yaylarına geçersin. Kraliçen 39, koruyucun ikinci seviye, Barbar Kral'ın da 35. seviye. Koruyucunu biraz daha yükselt. Kraliçenin ve Barbar Kral'ın seviyesi gayet güzel. Onları ligden sonra basarsın. Onun dışında yeni almış olduğum burada bir tane birinci seviye küçücük bir top var. Bunları da tamamlamayı unutma. Yeni gelen savunmalar da önemli. Altın 2 liginde bebek ejder saldırısı muhteşemsin. Tebrik ederim. Başarılarının devamı dilerim. Bu şekilde ilerlemeye devam et. Bir sonraki köyümüze geçelim. JT kanunsuz yazmış. Kodunu paylaşmış. Hemen kodunu alalım. Oyunumuza geçelim. Elimden geldiğince fazla köylere bakmaya çalışıyorum. Serinin devamı için lütfen videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Jumper TR köyündeyiz. Tahta Köprü klanında 14. seviye bir klan. Kazanılan savaş yıldızı 565. Belediye binası 11'e göre güzel bir sayı. Biraz daha savaşlara katıl. Daha güzel gelişirsin kardeşim. Laboratuvarındaki asker birimlerinin hepsi tamamlanmış. Çok güzel ilerletmişsin laboratuvarını. Eksik olarak gördüğüm hiçbir şey kalmamış neredeyse. Eksik olarak birliğin varsa bunları tamamla. Tahminimce belediye binası 11'de maksimum seviye olduğunu düşünüyorum. Böyle bir laboratuvara karşı böyle bir köy tabii ki beklediğim gibi her şeyin tamamlanmış, eksik bir şeyin kalmamış savunma anlamında diyebiliriz. Sadece toplarım var 14. seviye. Topları tamamlarsın. Toplar bittikten sonra duvarları ve hero'ları beklemeden belediye binası 12'ye kesinlikle geçmelisin. Zaman kaybetme. Barbar Kral'ın 37, Kraliçen 44, Koruyucun max seviye çok güzel. Barbar Kral'ını bir 40'a kadar getir. Sonrasında 40 bittikten sonra 45'e kadar getirirsin. Kraliçeni de 45 yaparsın. Sonra da kademeli el ele ikisini de yükseltmeye devam et. Şampiyon 3 liginde elektro saldırısı yapıyorsun. Gayet güzel bir tercih. Biraz daha kupanı yükseltebilirsin. Şampiyon 1, Şampiyon 2. Oradaki ganimetlere de bak. Hoşuna giderse bonusla birlikte çok güzel ganimetler kazanırsın. Bu köyle birlikte arkadaşlar köy inceleme videomuzun sonuna geldik. Elimden geldiğince hepinizin köylerini incelemeye çalışıyorum. Lütfen like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.